Merhabalar, EbuSports ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe'nin transfer gündemini sizlerle konuşacağım. En-Nesyri'yi konuşacağız. Maaşını, oyuncu hakkındaki fikirlerimi, analizleri, bütün bilgileri transferle ilgili sizlere aktaracağım ama öncesinde hemen alttan abone olup like atarak destek olursanız sevinirim. Buyurun geçelim detaylarına. Youssef En-Nesyri 27 yaşında, oldukça da ilk sezonu formda. Geçen sezon Sevilla'da 36 ilk 11 olmak üzere 41 maça çıktı. 20 gol, 2 asistlik katkı sağladı takımına. Gerektiğinde aslında sağ forvette oynayabiliyor. Yani kenarda çekilebilir bir oyuncu. En-Nesyri hava toplarındaki etkinliği, geriden sırta yaptığı koşular oldukça etkili. Hani profil olarak kesinlikle ligimizde iş yapabilecek bir forvet profili, etkili olabilecek bir forvet profili, bitiriciliği oldukça iyi, oyun içinde aktif gezen, topu isteyen, topu arayan, sürekli ayağına bekleyen değil, topu arayan, topa gelen bir oyuncu. Kesinlikle ve kesinlikle profil olarak harika bir oyuncu. Şunu söyleyeyim, biraz Fenerbahçe için konuşurken dilim çok yandı, dikkat ediyorum. Mergim Berisha'yı çok beğeniyordum ben mesela Salzburg'da. Fenerbahçe'ye gelirken övmüştüm. Vasat çıktı ama Fenerbahçe'den gittikten sonra kendini buldu. Samatta için Genk'te çok beğeniyordum. Galatasaray'la ilgili anılırken mesela bir Galatasaraylı olarak çok istiyordum ama olmamıştı. Fenerbahçe'ye geldiğinde müthiş bir oyuncu demiştim. Fenerbahçe'de çok kötü oldu. Bu yüzden aslında sihirli oku da atmak istemiyorum. <laughs> Yani böyle çok da övüp patlamak, yanılmak istemiyorum ama gerçekten yani bugün Galatasaray'a gelse, Beşiktaş'a gelse çok çok iddialı da konuşabilirim En-Nesyri için. Oldukça iyi, kaliteli bir oyuncu En-Nesyri. En-Nesyri'nin istatistikleri bu şekildeyken En-Nesyri'ye Fenerbahçe'nin vereceği maaşı konuşalım. Fenerbahçe oyuncuya garanti ücret olarak 4 milyon euro verecek. Bonuslar haricinde Fenerbahçe garanti ücret olarak En-Nesyri'ye 4 milyon euro ücret ödeyecek. Yani şu şartlarda bence iyi bir ücret. Sebebi yani Fenerbahçe kulübünü vesaire ikna etti ama oyuncunun menajeri Suudi Arabistan kulüpleri neredeyse kapısında yattı. Her tarafa pazarlamaya çalıştı para kokan yerlerde. Fakat başaramadı. Oyuncu Fenerbahçe oyuncusu olmaya çok yakın. Bir aksilik olmazsa yarın İstanbul'a gelecek. Önce sağlık kontrolü, ardından da Fenerbahçe'ye imza atacak. Aksilik olmazsa yarın gelecek. Bunu yine altını çizerek söyleyeyim.
Oyuncu için de beklenilen bonservis 15 milyon ama buna bir miktar bonusunda eklenmesini bekliyorum ben kendim açıkçası. Ama Fenerbahçe şu an 15 milyonun ödemesi üzerinde seviyeyle pazarlık yapıyordu. Onlarda da anlaştılar, sona geldiler. Hayırlı uğurlu olsun diyebiliyoruz artık çok rahat bir şekilde. Oyuncu Fenerbahçe forması giyecek önümüzdeki sezon. Bir aksilik olmasa yarın da göreceksiniz zaten. Bütün haber yayıldı. Herkese paylaşıldı. O yüzden özel haber olarak geçmedim. Sadece belki detaylı bilgi merak edersiniz. İşte maaşı konusunda sizlerle net bilgi aldığım için paylaşmak istedim maaşını. Bonservisi tahmini olarak 15 milyonu söyledim. Oyuncu hakkında da fikrimi, yorumumu belirtmek istedim. Çünkü daha önce de zaten haberini yapmıştım. En-Nesyri'yi sizler için konuşmuştum. Fenerbahçe'nin yeni sezondaki forveti olabileceğini sizlere aktarmıştım. Evet, videolarımızın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için hemen alttan abone olup like atarak destek olursanız sevinirim. Videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.